Evet, İKTAY Fuarı'ndayız. Ertam Yönetim Kurulu Başkanı Erhan Atmaca ile birlikteyiz. Sayın Başkan, fuarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
İsmim Erhan Atmaca. Ertam Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanıyım. Ayrıca Erta İnsan Kaynakları şirketinin de sahibiyim. Bu fuarımız çok verimli geçecek. Çok hazırlık yaptık. İKTAY Derneği olarak burada öncelikle İKTAY Dernek Başkanımıza, Ayşegül Hanım'a, dönem başkanlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yönetim kurulu arkadaşlarımıza. Çok güzel hazırlık yapıldı. 2 aydır bunun mücadelesini veriyoruz. Bunlardan bir tanesi de şahsım olarak biz de destek verdik. Fuarda olmamız gerekiyordu. Böyle bir bölgede, böyle bir ortamda olmamız şart. İstihdam sağlayan firmayız insan kaynakları olarak. Firmaların da bizim gibi firmalara ihtiyacı var. Gerçek anlamda biz de çalışmalarını istiyoruz. Bölgemiz buna çok verimli. Onun için bu durumu iyi bir şekilde hazırlıklı, geniş bilgi birikimiyle firmalarımıza aktarmamız lazım. Bizlerin olan sorunlarını da onlara anlatmamız lazım. Malum olan sıkıntı, eleman sıkıntısı, personel işveren diyaloğu, bunlar da gerekli şekilde aktarmamız gerekiyor. Onun için biz varız. Gebze'de biz varız Ertam AŞ olarak. İnşallah fuarımız 3 gün boyunca hayırlı olur Sayın Mustafa Bey.
Şunu sorayım. Çok sayıda insana istihdam sağlıyorsunuz.
Evet.
Bu alanda en çok nede sıkıntı yaşıyorsunuz?
En büyük sıkıntımız şöyle, personel sonuçta insan gücüyle insana bağlı olarak çalıştığımız için çok duyarlılık yok. Şöyle, personeller çok devamlı çalışma tercihini kullanmıyorlar. Yani ben bir fabrikaya girip işbaşı yapayım, işimin sahibi olayım, ev geçindireyim veya meslek sahibi olayım. Özellikle meslek konusunda çok kısıtlama var. Yani ben buraya gelip de işte tornacı olayım,
Freze öğreneyim veyahut da kaynakçı olayım.
freze öğreneyim, kaynakçı olayım, montajcı olayım, asla o yaklaşım yok. Olmadığı için de mesleki elemanlarda büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. Ama görsel olarak da 20 yıl aşkındır bu bölgede, Marmara bölgesinde hizmet verdiğimiz için bu konuda elimizden geldiği kadar firmalarımıza büyük başarıyla hizmet vermeye çalışıyoruz.
Peki bu fuarlara katıldıktan sonra nasıl bir geri dönüş alıyorsunuz? Bu fuarlar yeterli mi? Daha fazlası yapılmalı mı?
Şimdi Mustafa Bey, fuarlardan geri dönüşümü alabilmemiz için katılımın çok iyi olması lazım. Bizlerin de çok hazırlıklı, doneli çalışmalar yapmamız lazım. Tabii ki alınacaktır. Yani burada yarım saat olmadı başlayalı. Sağ olsun gelenler firmamızı bildiği için Fuar şeyimize, standımıza uğruyorlar. Bizler de bunun takipçisi olmamız lazım. Yani en azından gidip tekrar ziyaret etmemiz lazım. Kart vizitleriyle bizler onlardan randevu alacağız. Tanıştığımızı ve iletişim kurmamız için çaba göstereceğiz. Ha, çaba göstermediğin zaten fuarlar faydalı olmaz. Ama
Peki şu sıkıntı var mı? Mesela organize sanayi bölgesindeki firmalara, yöneticilere, sahiplerine yeterince kolaylıkla ulaşabiliyor musunuz? Bu konuda OSB başkanlarının, efendim işte Gebze Ticaret Odası'nın desteğini alabiliyor musunuz diyeyim? Yani net olarak sorayım bunu.
şimdi şöyle söyleyeyim.
Yani Gebze firmasısınız. Bu bölgenin sıkıntısını biz çekiyoruz. Kaymağını başkaları mı yiyor?
Mustafa Bey, bunu sizin zaman zaman TV programlarınızda da bunun açıklamalarını çok yaptık. Aslında bunun sıkıntısını çok yaşıyoruz. Yani GOS Gebze'de 8-9 tane organize sanayi bölgesi var. Bunlarla ilgili en büyük sıkıntılarımız firmaların İstanbul firmalarına çok ilgi göstermesi. Yani arkasında Tuzla İstanbul yazdığı zaman daha dikkatli, daha bunlar sağlanmış imajı veriyorlar. Oysa Gebze'de tercih yaparlarsa daha kontrollü işverenlerimizden, bizlerden borcu yoktur yazısı, SSK borcu, vergi borcu yoktur yazılarını isterse, referans isterlerse, teminat mektubu isterlerse inan Gebze'de onlara hizmet verecek çok güzel firmalarımız da var.
Belki daha uygun fiyata daha iyi hizmet verecek çok sayıda firma.
Tabii ki hem yakınız hem bölge bizim. Şimdi İstanbul firması geliyor Gebze'den personel tedariği yapmak için Gebze'ye şube kuruyor. Sadece görüntü bir şube. Buradan elemanı buluyor. Ama Gebze'deki firmalar direkt iş yeri burada, vergimizi buraya veriyoruz. Esnaftan yemek yiyoruz, esnaftan içiyoruz, esnaftan giyiniyoruz. Onun için sıkıntılarımızdan en büyük şey de bu. Bunun için de Ticaret Odası Başkanımızla da zaman zaman görüşüyoruz. İnşallah biraz önce de kendisi de buradaydı. Önümüzdeki şeyde de yeni bir yönetim seçildi. Onunla ilgili insan kaynakları bizim 33. gruptaki arkadaşlara bu problemlerimizi anlatıp en azından Ticaret Odası vasıtasıyla bazı konuları el atmamız lazım. Bazı kanayan yaralarımızı merhem olmaları lazım. Bu için çaba harcayacağız inşallah efendim.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Fuarın çok dolu geçeceğine inanıyorum. Gerçekten sizi de uzun zamandır tanıyoruz ama ilk kez bu kadar ayrıntılı bir mülakat yapıyoruz.
İnşallah, inşallah efendim.
Kısa sürede çok güzel şeyler söylediniz. Çok teşekkür ediyorum ve fuarın başarılı geçmesini diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun Mustafa Bey.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ederim efendim. Hedef TV'ye saygılar.
Evet, şu anda bir Gebze firması daha Jolitür Nurcan Evci ile birlikteyiz. Evet Nurcan Hanım, fuarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Yani çok güzel bir katkı oldu her şeye. Yani istihdam açısından bütün öğrencilere, iş isteyenlere, işlerini arayanlar için hepiniz için buradayız.
Şu var, ilk bakışta belki bir turizm firması ve İKTAY fuarı farklı gözükebilir ama sizin burada olmanız amacınız nedir?
Yani bizim burada olmamız tatili, turları, uçakları, yani bizim Gebze'de olduğumuzu, Gebze Center'ın içerisinde olduğumuzu tanıtmak. Yani biz buradayız, bu demek için buradayız.
Peki bu fuarları yeterli buluyor musunuz? Sizin istihdamla ilgili, elemanla ilgili zaman zaman sıkıntınız oluyor mu?
Tabii ki yani bizim bu sektörde çok zordur. Yani bu işleri yapabilecek bir şeyler bulmak. Yani bunlar da tabii ki ilk defa yapıldı bu Gebze'mizde. Yani çok da etkili olacağına inanıyorum.
Peki buradan tatil yapmak isteyenlere, tatil planı olmak isteyenlere, kafasında soru işareti olanlara neler söylemek istersin?
Sakın geç kalmayın, erken gelin diyorum. <laughs>
<laughs> Evet, bir de kredi kartını limitsiz getirin.
Yo, bizde zaten şimdi al sonra öde kampanyaları var.
<laughs>
Yani şimdi alıyorlar sonra ödüyorlar. O yüzden hiç sıkılmasınlar, gelsinler, her türlü esnekliği yapıyoruz misafirlerimize.
Geçen yıla oranla fiyat ayarları nasıl?
Aslında bakınca hemen hemen aynı. Çünkü hani yani her şeye gelen zamlar asgari ücretle birlikte, yani tatil oranına bakınca geçen sene 15.000 TL yapan bir misafir bu sene yine hemen hemen yani her şeye gelen zamla aslında bakılınca yani aynı tutarlara yapmış olacak.
Evet, yurt içi mi daha çok çalışıyorsunuz, yurt dışı mı?
Hepsini bizde tüm dünya var. Yurt içi, yurt dışı ve tüm dünya.
Tüm dünya. En uygun paket hangisi mesela şu anda? Atıyorum ben tatile gideceğim 200 kişi.
Her bütçeye uygun, her bütçeye uygun bizde bütün tatil paketleri var.
Evet. Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Evet, Gebze Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyesi Miktat Aydın'la birlikteyiz. Gebze'de sporun, siyasetin, sivil toplumun her alanda olan Miktat Aydın'a İKTAY fuarını soruyoruz. Sayın Başkan, neler söyleyeceksiniz?
Çok tevazulu bir yaklaşımınız oldu. Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Öncelikle tabii ki Gebze Ticaret Odamızın yapmış olduğu, sponsorluğunu yapmış olduğu bu fuarın hayırlı olmasını temenni ediyorum. Burada fuara katılan bütün firmaların inşallah emeklerin karşılığını alır diye düşünüyorum. Güzel bir organizasyon inşallah buraya gelen misafirlerin de memnun kalacağı bir organizasyon olacağını düşünüyorum.
Siz aynı zamanda üretim yapan bir kişisiniz.
Evet.
Zaman zaman iş eleman konusunda hangi sıkıntıları yaşıyorsunuz?
Tabii ki eleman konusu başlı başına şu anda ülkemizde bir sorun. Özellikle de kalifiye eleman noktasında çok büyük sıkıntılar çekiyoruz üretimde. Yani elemandan dolayı insanlar büyümeden ziyade küçülmeye doğru gitmeye başladı. Yani gerçekten ne kadar teknoloji geliştirirse insansız yani bu işlerin yapılmayacağı kesin. Dolayısıyla eleman sıkıntısı has safhada şu anda.
Evet, teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.
Evet, dış ticaret ve pazarlama uzmanı Elif Özhuy'la birlikteyiz. Elif Hanım merhaba, İKTAY Fuarı ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Merhaba. Biz çok önemli bir fuar olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bölgede genel olarak bir istihdam problemi, daha doğrusu donanımlı ve vasıflı eleman bulma konusunda bütün firmaların ortak sıkıntısı mevcut. Buna mukabil olarak bu fuarın çok büyük etkisi olacağını düşünüyoruz. Çok güzel bir fuar, inşallah sürekli ve büyüyerek devam eder.
İlk defa mı katılıyorsunuz? Bu fuarları düzenlendikten sonra nasıl bir katkı, geri dönüşüm bekliyorsunuz?
Biz açıkçası gençlerimizin ilgisinden eminiz ama orada bilinçli ve şuurlu bir yönelim söz konusu olmalı. Her firmanın ve çocukların eğitimine paralel olarak kendilerini nasıl konumlandıracaklarını görebilecekleri bir fuar olacak bu. Biz ilk defa katılıyoruz ama devamında da inşallah katılımcı olacağız. Bu fuarın daha da büyüyeceğini ve belki de buradaki kongre alanına sığmayacağını bile düşünüyorum. Çünkü Kocaeli büyük bir endüstri ili, şehri ve o anlamda çok büyük firmalar da burada katılımcı. Bizim gençlerimizin bu fuarlara gelip kendilerini hangi iş pozisyonlarında konumlandıracaklarını ve geleceğe yönelik planlama yapmalarını şimdiden tavsiye ederiz.
Gebze Sosyal Güvenlik Kurum Müdürü Hüseyin Şenlik'le birlikteyiz.
Evet. Evet.
Sayın Müdürüm, kurum fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz?
İhtiyacımız olan bir şey aslında. Bu bölgeyi biliyorsunuz, istihdamıyla, işvereniyle meşhur olmuş. Türkiye genelinde etkisi olan bir kurum. Bugünlerde de üretimi falan artırdığımızdan ötürü istihdam sorunumuz da var. O anlamda çok faydalı olacağını hem işverenlerimize hem de gönlüne göre bir istihdam şekli arayan çalışanlarımıza çok faydalı olacağını düşünüyorum. Herkes kendince bir şeyler bulacak diye düşünüyorum buradan.
Siz SGK Müdürü olarak bu bölgedeki en büyük sıkıntı, işveren çalışan arasında en büyük sıkıntı sizce ne?
Aslında en büyük sıkıntımız çalışan işveren arasında demeyelim de Normalde bu bölgedeki üretimden kaynaklı, üretimin yoğunluğundan kaynaklı işveren istihdam sorunu, işçi sorunu aslında. Belirli çok düşük seviyede de olsa bir işsizimiz var ama henüz yerleşemeyen ya da gönlünce bir iş arayan ve o kabul etmeyen, daha doğrusu mevcut işsizliği bir kesimimiz de var. Hepsi bir arada bir sorun oluyor. İşverenlerimiz işçi bulamıyorlar, işçiler de gönlüne göre bir iş bulamıyor diyelim, öyle söyleyelim.
Aslında Ticaret Odası Başkanımızın dediği gibi biraz da mesleksizlik sıkıntısı var.
Biraz da o yani, hani o konular çok derin, hani derine girdiğimiz zaman ayrı bir mesele ama şu anki gözüken yüzeydeki sorun bu diye düşünüyorum.
İşkur Gebze eski şube müdürü ve şu an Sakarya şube müdürü Nurullah Karataş'la birlikte.
Evet. Evet.
Sayın Müdürüm, neler söyleyeceksiniz fuarla ilgili?
Fuar Gebze, güzel Gebze'miz için güzel bir etkinlik olmuş. Bunun bu bölgede ilk olması, bunun bu bölgede ilk olması ve hakikaten düzenleyen kişilerin yetkin kişiler olması fuarı güzel bir hale getirmiş. Umarım önümüzdeki yıllarda daha etkin, daha güzel bir şekilde devam eder. Bütün işsizleri, işi olmayanları, işe arayanları buraya davet ediyorum.
Müdürüm, siz uzun süre sayılabilecek bir dönemde Gebze İşkur Müdürlüğü yaptınız.
Evet. Evet.
Bu bölgedeki en büyük sıkıntı size göre neydi? Ticaret Odası Başkanımızın dediği gibi mesleksizlik miydi? Yoksa başka tespit ettiğiniz, bizim bilmediğimiz sıkıntılar var mı?
Yani ben burada tespit edebileceğim sıkıntı olarak şunu söyleyebilirim. Yani insanların nitelik olarak kendilerini daha nitelikli hale getirmesi. Burada meslek bir tarafa, yetkin olarak insanlar kişilik olarak biraz daha eğitim alırken ona dikkat edilerek o yönde şey yapılması, kendilerini geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. İlave olarak bu bölgemiz sürekli gelişen, sanayisi artan bir yer. Nüfusla sanayi orantılı büyümediği için bu sıkıntılar ileriki yıllarda daha fazla olacağını düşünüyorum.
Evet, İşkur Kocaeli Eski Şube Müdürü ve Kocaeli Büyükşehir Belediyesi İstihdam Daire Başkanı Öztekin Kaşıkçı ile birlikteyiz. Sayın Başkan, fuarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle katılımcılara, destek olanlara çok teşekkür ediyorum. Batı yakamızda çok uzun yıllar il müdürüyken de çok hayal ettiğim ve bu bölgede yapmak istediğimiz bir istihdam fuarıydı. Çeşitli nedenlerle yapamamıştık ama bugün hamdolsun o hayallerimiz gerçekleşti. Derneğimizle birlikte, İktay Derneğimizin öncülüğünde Büyükşehir Belediye Başkanımız, Rektörümüz, Ticaret Odası Başkanımızın büyük gayret ve destekleriyle Gebze bölgemizde ilk kez bir istihdam fuarı düzenlendi. Amacımız burada bir farkındalık yaratmak, bu bölgedeki iş arayan kardeşlerimizin daha hızlı ve etkin bir şekilde işverenlerle buluşmasını sağlamak. Aynı zamanda işverenlerimizin taleplerini de hızlı bir şekilde alıp anında çözüm üretmek. Bunun yanında biliyorsunuz bizim Ustam projemiz diye bir projemiz var. Başkanımızın muhtesinde yürütülen bir proje. Bu projede de yine iş arayanlarla işverenleri buluşturup mesleki eğitimlerini sağlayarak işverenle buluşturup hızlı bir şekilde istihdama katmalarını sağlamak. Gebze bölgemiz hakikaten homojen bir bölge. Çok fazla istihdam açığı olan bir bölge. Özellikle nitelikli ve nicelikli istihdam açığının fazla olduğu bir bölgede amacımız buranın istihdam sorunlarının bir an önce tamamlanmasını sağlayarak Gebze'mize, ilimize ve ülkemize katkı sağlamak istiyoruz. İşsizlerimize de bir an önce iş temin etmek istiyoruz. İlgi ve alakanız için basınımıza da çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Şunu sorayım. Büyükşehir Belediye Başkanımız programı yapan herkese teşekkür etti ama yetmez dedi, daha iyisini yapmamız gerekir dedi. Siz uzun süre bu bölgede sizin alanınız daha iyisi ne olabilir, neler yapılabilir?
Tabii ki başkanımızın istişarede bereket vardı dediği noktadan çıkabilirsek, üniversite, milli eğitim, istihdam kurumları, akabinde sanayicilerimize bir araya gelerek özellikle tıkandığımız noktaların tespit edilerek yeni meslek alanlarında açılmasıyla birlikte tıkanılan noktaların ve eğitim müfredatımız üzerindeki konuların da tekrar gündeme getirilerek, çünkü önceki yıllarda belirlenen müfredatlarla bugünün şartları değişti. 5 yıl ya da 10 yıl önceki makinelerle bugünkü makineler de değişti. Dolayısıyla burada bizim bugün sanayide kullanmış olduğu makine, tesisat, bilgisayar ve bilişim teknolojisini de içerisine kattığımız zaman yeni alanların ve yeni eğitim metotlarının da modellerle birlikte geliştirilmesi gerekiyor. İnşallah önümüzdeki günlerde böyle bir çalıştay yine yapacağız bu bölgede. Belki Kocaeli'nin tamamını kapsayacak, işte Milli Eğitim, diğer üniversitelerimizde kapsayacak. Yine organize sanayi ticaret odalarımızla birlikte ne talepleri var onları da gündeme getirerek istihdamın ve hızlı bir şekilde artık istihdama yönelecek gençlerin önünü açmak için yeni projelerimiz olacak inşallah.
Peki, teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun.